Çin'e gidiyoruz. Rus yapımı S üç yüz uçak savar füze sistemleriyle donatılmış Çin üzerinde hava sahasını koruyan P L A Muharebe Komutanlığı'nın Çin'in doğu bölgesinde hava tatbikatı yaptığı belirtiliyor. Bu kapsamda S üç yüzlerle beraber Çin Halk Kurtuluş Ordusu tatbikat yapıyor. bin dokuz yüz on üçten iki bin ona kadar beş sözleşme imzalanmıştı ve daha sonrasında verilen siparişlerle beraber Çin'in Rusya'dan toplam sekiz S üç yüz P M U hava savunma sistemi satın aldığını hatırlatalım. Yine on iki tane S üç yüz tümeni bulunuyor. Yine bu sayının on altıya çıkarılması için S üç yüzlerle ilgili Rusya ile anlaşma yapılması da gündemde. Çin Halk Kurtuluş Ordusu tarafından S üç yüzlerle yapılan tatbikatın görüntüleri Çin Savunma Bakanlığı tarafından servis ediliyor. Bölgede Amerika Birleşik Devletleri F otuz beşi ararken an itibariyle Çin ordusunun tatbikat yaptığını görmekteyiz. Bölgede Rus donanması da benzer şekilde tatbikata başladığını duyuruyor. Rusya'nın Pasifik filosunun yirmi savaş gemisiyle Pasifiklerde Japon Denizi bölgesinde tatbikata başladığı da resmi olarak duyuruldu. Yine Rusya'nın Doğu Askeri Bölgesi'nin personelleri Belarus Cumhuriyeti'nde saha kampında tatbikata başladığını duyuruyor. Rusya'nın Doğu Askeri Bölgesi'nin Birleşik Ordusu'ndan motorlu tüfek birlikleri, Birlik Devleti'nin tepki kuvvetlerinin bütünleştirilmesi kapsamında Belarus Cumhuriyeti'nin Bireski eğitim sahasında tatbikat yapıyor. Saha kampında askeri personelin rahat bir şekilde kalabilmesi için gerekli olan tüm tesisler, kantinler ve sağlık istasyonları kuruldu. Askerler için günde üç öğün sıcak yemek çıkıyor. Çadırlarda konforlu hava sıcaklığı için ısıtma sisteminin bulunduğu belirtilmiş. Tatbikata ilişkin Belarus Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri tarafından resmi duyuru yapılıyor. Rusya ile Belarus arasında Birlik Devleti kapsamında özellikle Ukrayna'ya mesaj vermek amacıyla Ukrayna sınırlarında büyük tatbikatların yapıldığını da hatırlatalım. Bu kapsamda Belarus ve Rusya ortak askeri tatbikat düzenliyor. Yine Tacikistan'da da tatbikatlar başladı. Tacikistan'da Rus askeri üssünde S üç yüz uçaksavar füze sistemlerinin mürettebatı tatbikata başladığını duyuruyor. Uçaksavar topçuları tatbikat sırasında askeri tesislere sahte bir düşmanın hava saldırısı senaryosunu gerçekleştiriyor. Bu kapsamda görüntüler görmektesiniz. Maksimum mesafede ve düşük irtifada hava hedeflerinin aranması ve vurulması üzerine çalışıldı. Seyir füzelerini taklit eden hava hedeflerinin yanı sıra saldırı uçakları ve helikopterlere karşı on adet elektronik fırlatma gerçekleşti cümlesi kullanılmış. Dediğimiz gibi Rusya'nın son dönemlerde tatbikatları arttırdığını söyleyebiliriz. Hoşça kalın.